Başardık arkadaşlar. Sonuna kadar dayandık ve hep beraber finale ulaşmayı başardık. Her hafta heyecanla yeni bölümünü beklediğimiz, her izlediğimizde hakkındaki görüşlerimizi değiştiren Dünyayla Benim Aramda bitti. Finalde neler olduğunu anlatmadan önce 7. bölümde yaşananlara da birlikte bakalım isterseniz. Videoya geçmeden önce ya ben birkaç bölümü kaçırdım, vakit bulamadım diyenleriniz varsa hiç üzülmeyin. Şimdiye kadar dizide neler olduğunu öğrenmek isterseniz bununla ilgili bir videom daha var. Önce ona bir bakın derim. Şimdi açık konuşayım, bu bölüm biraz beklentimin altında kaldı. Yani çok fazla olay var ama 50 dakikaya sığdırmak için biraz yüzeysel anlatıyorlar gibi hissettim. Malum final bölümü de kapıda, bir an önce toparlamaları gerekiyordu artık olayları. Onlara da hak veriyorum bir noktada. Bu bölümde Tolga artık harekete geçmeye karar veriyor. Kim bu Berlin diye düşünürken aklına hem menajeri hem de kuzeni olan Cüneyt'ten yardım almak geliyor. Bu adamın bu kadar kilit bir noktada duracağını öngörememiştim açıkçası, şaşırdım. Cüneyt bir yandan Berlin'i araştıra dursun, bize ne dilediğimize dikkat etmemiz gerektiğini öğreten Sinem de bir yandan kafayı yedi yiyecek. Kızın tek isteği insanların onu biraz olsun görmesiydi. Şimdi ise herkes onu konuşuyor. O kadar rahatsız edici bir duruma düştü ki telefonunda sadece Tolga ile ilişkisine dair mesajlar, kapıda paparaziler, izlerken ben bunaldım gerçekten. Sinem'i hayal dahi edemiyorum. Neyse şimdilik Sinem'i geçelim. Bu bölüm kesinlikle onun bölümü değildi çünkü. Bu bölümde asıl olay İlkin, Kenan ve Tolga üçlüsünün etrafında dönüyor biraz. Tolga'nın dergiden yılın erkeği ödülünü aldığını biliyorduk. Bu ödülden sonra dergi tabii ki Tolga ile bir çekim ve röportaj ayarlamak durumunda kalıyor. İlkin'in canı sıkılmasın diye Burçin tek başına halletmeye çalışsa da maalesef planı istediği gibi gitmiyor ve İlkin Tolga ile karşılaşmak zorunda kalıyor. Bu kadının arkasından işmiş çevrilmez gerçekten. Nerede arkasından iş çevrilse hissedip soluğu orada alıyor resmen, helal olsun İlkin. Bu karşılaşma doğal olarak mesafeli ve gergin geçiyor ama biz asıl karşılaşmayı ve hesaplaşmayı sezon finalinde göreceğiz diye düşünüyorum. Bu karşılaşma bir yana Cüneyt üstüne düşen görevi yerine getiriyor ve Sinem'in zamanında İlkin'le aynı dergide çalıştığını öğreniyor. Bunu Tolga'ya söylediği anda Tolga'nın kafasında her şey oturmaya başlıyor. Yazışmalar, İlkin'in ilişki esnasında ona karşı olan davranışlarındaki değişiklikler derken bir anda Berlin'in aslında İlkin olduğunu anlıyor Tolga. Bir hışımla İlkin'in evine gidiyor ama İlkin evde yok. Sadece evde yardımcısı olarak çalışan Ceylan var. Artık uzun süredir konuşacak kimseyi bulamadığından mıdır bilinmez. Ceylan bir anda Tolga'dan sonra İlkin'in neler yaşadığını anlatmaya başlıyor. İlkin'in belli etmemeye çalıştığı her şeyi 10 dakikada anlattığı için teşekkürler Ceylan, harika birisin. Şimdi tek tek çiftler neler yaşadı ona bakalım. Sonra da bölümün son sahnesine gelelim, yoksa işin içinden çıkamayacağız. Diyorum ya, aynı anda o kadar fazla şey yaşanıyor ki toparlayıp anlatması biraz çetrefilli. Tolga ve Sinem'le başlayacak olursak Sinem Tolga'nın kendisine değil, Tolga'ya duyduğu aşka aşık olduğunu söylüyor. Mesajları, geçmişi, her şeyi unutup yeniden başlayalım diyor. Hala çabalıyor. Ne diyebilirim ki, ne Tolga'ymış arkadaş. Büyü mü yaptı dizinin kadınlarına, anlamadım gitti. Gelelim İlkin ve Kenan ikilisine. Burası daha keyifli. Bu bölümde Kenan kendisini İlkin'e açmaya karar veriyor. Eski sevgilisini oldukça trajik bir şekilde kaybettiğini, kendisinin de ciddi operasyonlar geçirmek zorunda kaldığını öğreniyoruz.
Kenan'ın içini dökmesiyle İlkin'le aralarındaki bağ kuvvetlendi diyebiliriz. İkisi de artık birbirine daha yakın hissediyor. Sonra ertesi sabah Kenan'ın evden ayrılma vakti geldiğinde Kenan evden çıkıyor ve kapının önünde dikiliyor. Gidesi yok belli. İlkin de aynı şekilde evde bekliyor, durdursam mı diye düşünüyor. Sonra bir cesaret koşturup kapıyı açıyor ki ne görsün? Kenan'ı görüyor. Kimi görecek başka? Daha klişe bir sahne olamazdı. Hak verirsiniz ki gözlerimi devire devire izledim buraları. İkili konuşmaya bile gerek duymadan sadece bakışlarıyla anlaşıp öpüşüveriyorlar. Sonunda da İlkin'in bir önceki bölümdeki rüyası gerçekleşiyor ve sevişiyorlar. Gayet mutlular tabii. Kahvaltılar, birlikte vakit geçirmeler, her şey çok güzel gidiyor derken İlkin de işe kesin olarak dönüş yapıyor. Şıkır şıkır giyinmiş, keyifle ofisine giderken ofiste onu kim bekliyor dersiniz? Sinem. Gerçekten İlkin yakasını bir türlü kurtaramadı şu kızdan. Neymiş? Tolga'nın oynadığı oyunun premieri varmış. Tolga içine kapanmış ve çok yalnızmış. İlkin Tolga'nın yanında olmalıymış. Tolga kendi hayatıyla ne yapacağını bilemeyen, istediği gibi yaşayabilmek için önüne çıkan herkesin üzerine basıp geçen, olgunlaşmamış bir insan. Sorarım size, Tolga bu kadar ince düşünceyi hak ediyor mu? Kaç yaşına gelmiş, bir yandan Sinem'in diğer yandan İlkin'in elinden tutup yürümeyi bilmeyen bir bebeğe nasıl yürüyeceğini öğretir gibi davranması mı gerekiyor illa? Yeter artık, isyan bayrağımı çektim. 7. bölümü anlattığıma ve Tolga hakkındaki bütün düşüncelerimi ortalığa döküp rahatladığıma göre artık finale geçebiliriz. Final bölümü olan 8. bölümde bir önceki bölüm gibi beklentimin biraz altında kaldı. Neyse, asıl yorumlarımı sona saklıyorum. Şimdi bakalım finalde neler olmuş. Biliyorsunuz 7. bölümde Sinem İlkin'i premiere davet ederek kadının aklını iyice karıştırmıştı. Final bölümünde İlkin Kenan'a premiere katılmak istediğini söylüyor. Kenan bu duruma bozularak İlkin ve Tolga'nın ilişkisinin bitmediğini, yarım kalmış bir hikaye olduğunu söylüyor ve burada seçimi İlkin'e bırakıyor. Tolga herkesin göz bebeği olduğu için İlkin tabii ki tiyatronun premierine katılıyor. Ne bekliyorduk ki? Akşam eve geldiğinde evde İlkin'i bulamayan Kenan, İlkin'in premiere katıldığını anlayıp eşyalarını toplayıp gidiyor. Biraz fevri bir hareket kabul. Ama düşününce bu hareketi çok da mantıksız değil. Uzun bir ilişkiden çıkmış ve hala tam olarak bir kapanış yapamamış bir kadın var karşında. Bir şeylerin tam olarak bitmemesi, eksik ve yarım kalması zaten çok normal. Bu durumda yeni bir ilişkiye başlamak ne kadar sağlıklı olabilir ki? Dizideki en mantıklı insan ödülünü Kenan'a veriyorum bu noktada. Keşke Kenan'ı daha çok görüp daha iyi tanıyabilseydik. Tolga'nın oyunu bitince İlkin kimseye görünmediğini düşünerek kaçıp gidiyor tiyatrodan. Tabii Sinem İlkin'in geldiğini daha oyunun başında görüyor. Çok da mutlu oluyor. Oyun bittikten sonra Tolga Sinem'in yanına uğruyor hemen. Adam daha iki nefes alamadan Sinem pat diye Tolga'dan ayrılıveriyor. O sahnede bana öyle bir rahatlama geldi ki anlatamam. Sinem, senin aslında gitmen, yanında olman gereken kişi İlkin diye de bir not düşüyor Tolga'ya. Sinem ve İlkin'in Tolga'yı pinpon topu gibi aralarında paslaşmaları, Tolga'nın da kendisini akıntıya kaptırıp oradan oraya savrulması beni biraz eğlendirdi, yalan yok. Sinem o arada işinden de istifa etti. Oh, mis gibi yeni bir sayfa, yeni bir hayat kuracak kendisine. Ki kurdu da. Oraya da geleceğiz. İlkin tiyatrodan evine döndüğünde ev kapı duvar Kenan gitmiş.
Biraz dertlenip oturayım derken yine dinlenmeye fırsat bulamıyor çünkü Tolga kapısına kadar gelmiş. Bu kadın bir gün olsun oturup kafasını dinleyemeyecek mi? Kendi kendine kalamayacak mı? Bir rahat verin artık be. Neyse biraz konuşuyorlar. Tolga her şeye rağmen İlkin'le yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Hepsini sevmişim diyor. Burada tabii başka birisinden yani Berlin'den hoşlandığı zaman bile aslında yine İlkin'e aşık olmasından çok etkilenmiş Tolga. Dönüp dolaşıp yine aynı kadına aşık olması o kadar büyülemiş ki onu. İlkin'in oynadığı oyunu görmezden gelebiliyor. İlkin Kenan'la birlikte olduğunu ve her şey için çok geç olduğunu söyleyerek artık Tolga ile olan ilişkisine bir nokta koyuyor. Tolga gibi nereye çekileceği belli olmayan bir adam ve İlkin gibi bastığı yerde sapasağlam durabilen bir kadın karşı karşıya gelince olayların bu şekilde ilerleyebileceğini tahmin ediyorduk. Ama bir kez daha takdir ettim İlkin'i. İlkin Tolga ile olan son konuşmasından kaçıp soluğu Kenan'ın yanında alıyor ve baştan sona ne var ne yok anlatıyor. Sinem'in Tolga'ya, Tolga'nın da İlkin'e dediği gibi İlkin de Kenan'a aynı şeyi söylüyor. Seninle sil baştan yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu hikayede nasıl karşı taraf bu teklifi hiçbir zaman kabul etmediyse Kenan da bu düzeni bozmuyor ve kabul etmiyor. İlkin'in de kendisinin de içinde bir boşluk olduğunu ve bu boşluğu başka insanlarla dolduramayacaklarını anlatıyor Kenan. Bu boşluğu kapatabilecek tek insanların da kendileri olduğunu söylüyor. Yani kısaca herkesin ilacı kendinde saklı diyor ve konuyu kapatıyor. Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Sinem kendisini kurtarmış ve bir kitap yazmış. Kitabın ismi de Dünyayla Benim Aramda. İmza günü düzenlerken İlkin çıkıyor karşısına ve çok güzel bir şekilde iletişim kuruyorlar. Orada öğreniyoruz ki İlkin de kendisine yeni bir sayfa açmak için yurt dışına yerleşmeye karar vermiş. Yani en azından iki karakterin kendisini toparladığını ve yeni başlangıçlar için çabaladıklarını görüyoruz. Erkek karakterlerin ne yaptığı ise meçhul. Dizi biterken İlkin benim derdim sadece dünyayla benim aramda diyerek diziye güzel bir nokta koyuyor. Burada aslında kendimizi de hayatımızdaki insanlardan ve olan bitenlerden bir tık ön plana koymamız gerektiğini, bir şeyleri sadece bizim halledebileceğimizi söyleyen güzel bir mesaj var. Evet, bu dizi de böylece bitmiş oldu. En çok hoşuma giden şey 4 karakterin de bu kadar olayın içinden çirkinleşmeden düzgünce iletişim kurarak çıkabilmeleri oldu. Kıskançlık krizlerine kapılan, intikam alıp karşısındakini yaralama isteğinin pençesine düşmeyen, istediği kişi onunla birlikte olmak istemiyor diye kafayı yemeden bir şeyleri kabullenip kendi yoluna bakan karakterler gördük. Hayatımızda olan biten her şeyi kontrol edemeyeceğimizi ve kontrol edebileceğimiz tek şeyin aslında kendi aksiyonlarımız olduğunu gösteren bir dizi izledik. Karşıdakinin canını yakmayı hayat amacı edinmiş karakterlerle donatılmış dizilerden sonra bu medeni duruş ilaç gibi geldi desem yeridir. Dizinin özellikle son iki bölümünün beklentimin altında kaldığını söylemiştim. Bunun sebebi yaşananların daha iyi ve etkili bir şekilde aktarılabileceğine inanmam. Bana kalırsa tüm sezondaki yaşanan olayları iki sezonda verseler daha detaylı işleyebilirlerdi. Yani koskoca sezonun tümü iki sezonluk bir dizinin özeti gibiydi. Sonuçta 4 kişi arasında geçen ve sürekli değişen ilişkileri izledik. 8 bölüm bunu anlatabilmek için çok yetersizdi. Bu yüzden birçok noktayı yüzeysel bir şekilde aktardılar. Bu kadar fazla olayın olduğu ve bu kadar karmaşık duyguların yaşandığı bir dizide daha derinlemesine bir anlatım görmek bizim hakkımızdı.
Özellikle başlarda aklımıza yatmayan olaylar ve sahnelere çok maruz kaldık ama dizinin geneline bakacak olursak nasıl mükemmel bir dizi izlediğimizi düşünmüyorsam aynı şekilde vasat bir iş izlediğimizi de düşünmüyorum. Sizin dizi hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce bu hikayenin sonu güzel miydi yoksa farklı bir şekilde bitebilir miydi? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.